Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. M dört bir aracımız var. Hasarları var. Bunların onarımı ile ilgili detaylı bilgiyi Tuncay Bey'den alacağız. Evet Tuncay Bey.
Nasılsın Mustafa abi, iyisin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın abi?
Evet, gördüğün gibi yeni bir aracımız. Araba sıfır. Park halinden çıkarken gördüğün gibi far ve tamponuna hasar vermiş. Bunları onaracağız. Farını mecburen yeni almamız lazım biliyorsun. Bu arabanın şu anda belki Almanya'dan sipariş veya da Türkiye'de Borusan'da var mı bakacağız. Aynı zamanda arabanın arka tamponunda da biraz hasar var. Burayı lokal boyayacağız. Tam boyamaya gerek yok. Gördüğün gibi sadece köşe kısmı.
Lokal boyayabiliyor muyuz?
Tabii tabii hiç problem yok. Bunu lokal boyayacağız. Tamponu sökmeden, aşağı indirmeden. Yarım bir şekilde. Tam kordon dediğimiz yerlerden bu şekilde lokal bir şekilde boyayacağız. Ama benden sonra tabii ki gene iş sana düşüyor.
Evet.
Senin de yapacağın işler var. İstersen sen de onlardan bahset biraz.
Evet. Aracımız yeni olduğu için aslında e, normalde yeniyken yapılsa daha iyiydi ama e, biz aracımızı yenilemesini yaptıktan sonra boya yenilemesini e, seramik kaplama uygulamasını yapacağız. Ayrıca camların içinde uyumlu olacak şekilde bir CamFilmi uygulamamız olacak. Yani yüzde doksan oranında, evet yüzde doksan oranında bir renk tonu uyumu sağlayacağız.
Yani hemen hemen aynı renkte bir problem olmaz değil mi yani? Çünkü farklı bir marka mı kullanmıştır, nedir?
Bunlar orijinal kendiliğinden karartma camlar.
Ha öyle mi?
Evet, o yüzden bunlara birebir uydurmak çok da mümkün olmuyor ama yüzde doksan oranında bir uyum sağlıyoruz.
Tamam. Müşterim lafını biliyorum.
Ee,
Müşterim ilk arabayı aldığında arabaya seramik hediye ettiklerini söylüyor ama biz seninle beraber ilk geldiğinde inceledik. Pek bir seramik göremedik herhalde. Bir şeyler söylüyordun çünkü bana.
yani şöyle, aslında seramik kaplama uygulaması böyle çok basit bir günde yapılacak bir uygulama değil.
Evet.
Ee, yani aracı teslim alırken çok kısa süreçte bu uygulamaları yaptıklarını söylüyorlar.
Matlaşmış sanki biraz değil mi?
Evet, biz tabii kimsenin yaptığı uygulamayla ilgili eleştiride bulunmuyoruz ama üzerinde seramik kaplama uygulaması şu anda belli olmuyor.
Sıfır olmasına rağmen. Hayır hayır. Eleştiri değil.
Zaten her şey ortada. Biz yaptıktan sonra
Nereden anlayacağım ben bunda seramik kaplama olduğunu?
biz uygulamayı yaptıktan sonra aracın üzerindeki hidrofobik özelliğini zaten fark edeceğiz.
Ne gibi test ediyorsun mesela? Ha, bak ondan bahsedelim, evet.
Ee, burada amaç, seramik kaplamadaki amaç kuş pisliği, ağaç işnesi, asit yağmurları, endüstriyel atıklar, bu boyaya zarar vermeden bu boyanın parlaklığını muhafaza etmek için yapılan bir uygulama. Biz de yapacağımız seramik kaplama uygulamasıyla bunu sağlayacağız. Tabii tamiratlarımızdan sonra aracımızın en son halini sizinle paylaşacağız. Siz de aracınıza seramik kaplama yaptırmak istiyorsanız M T C'yi tercih edebilirsiniz.